Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün yine sizlerin karşısına çıkarak yeni bir konu hakkında açılım yapmak istedim. Konu olarak sizler gelen istekleri değerlendirerek e, aklımdaki kişiyle ilgili neleri bilmem gerekiyor, aklımdaki kişinin bana söylemek istediği ya da benden e, gizlediği ya da bu ilişkiyle alakalı bilmem gereken şeyler nelerdir? Bununla ilgili iki deste halinde açılım yapacağım arkadaşlar. Ee, ve bunun öncesinde hemen iletişim adreslerimi de hatırlatayım. Instagram üzerinden bana ulaşıp randevularla alakalı veya da takip e, amaçlı Instagram üzerinden ve Venüs Tarot Bilinçaltı Okuma adresindeyim. Gmail adresim onculfatma dokuz yüz kırk dokuz et gmail nokta com'dayım. Mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunun öncesinde hemen e, kartlarla alakalı, enerji temizliğiyle de alakalı ufak bir e, enerji temizleme ve de e, sizin dileklerinizle alakalı e, defne yaprağı e, ve adaçayı ile ilgili dileklerinizle alakalı siz de yapabilirsiniz. Şöyle ben enerji temizlemek için, eğer dilekle alakalı yapıyorsanız e, adaçayını dileğinizle ilgili e, dileklerinizi üstüne yazabilirsiniz. E, üç gün, bir hafta gibi bir süre e, böyle yaparak, bu ritüelleri tekrarlayarak, aşk içinse aşk, para içinse para ya da biriyle barışmak içinse, tabii ki bu bütünlüğü bozmayacak, e, kötü amaçlar için kullanılmayacak bir dileğin olması da önemli. Evrenin e, işleyişiyle alakalı. Yani olumsuz e, şeyleri çağrıştırmak adına değil. Şöyle e, üstünde kartların e, hem birazcık yakarak, kartları eline alarak da e, kartların üzerinde e, yani dileklerle ilgili dediğim gibi e, kendiniz de tabii araştırabilirsiniz. Yani bilenleriniz vardır. Bununla alakalı e, evi enerji temizlemek için, kartların temizliği için şöyle üzerlerinden de geçirerek bayağı bir e, olmuştur herhalde arkadaşlar. Yaktığım e, kadarıyla böyle bir enerji e, çalışması yapabilirsiniz. Yanan e, çoğu hepsi yandı. Çoğu e, yani kartları temizlemek adına böyle bir şey e, yapmak istedim. Bilmeyenler için de şöyle tekrardan da temizlenmesi, enerjilerin temizlenmesi dileğiyle olumsuzlukların, bütün dileklerinizin de kabul, kabul olması ve e, olumlu şeylerin gerçek olması dileğiyle. Şimdi iki deste halinde yapacağım.
Bakalım aklınızdaki kişiyle alakalı bilmeniz gereken şeyler nelerdir? Neleri bilmeniz gerekiyor? Aklınızdaki kişinin size söyleyemediği ya da bu ilişkiyle ilgili duymanız gereken şeyler nelerdir? Eğer e, tarot kartlarınız varsa bu şekilde ara ara ya da ev için kötü negatif enerjileri temizlemek için ada çayını ve e, defne yaprağını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ara ara yakarak defne e, yaprağı ve ada çayını da kendiniz araştırabilirsiniz. Bakalım aklınızdaki kişi ile alakalı bilinmesi gereken, duyulması gereken şeyler, mesajlar nelerdir? Şöyle seçtikten sonra hepsine e, dörter tane daha seçtim. Şöyle üzerlerine obje koydum arkadaşlar. Alttan başlayacağım. Alttaki destemi, üstteki mi odaklanmışsınızdır inşallah ve şu anda seçmediyseniz de odaklanıp seçtikten sonra dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben alttan başlayacağım. Eğer seçemediyseniz şu andan itibaren duraklatıp seçebilirsiniz. Bakalım aklınızdaki kişi e, ikisi bir açılıyor. Sizle alakalı neler, e, size neler söylemek istiyor? İlişkinizle alakalı neler bilmeniz gerekiyor? Sırayla açarak şöyle buradaki kartlardan başladım. Gideceğim arkadaşlar. Ne gibi durumlar olabilir? Bu arada beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınız için ayrıyeten teşekkür ederim. Şimdi aklınızdaki kişiye baktığımda geçmiş dönemde size ufak adımlarla gelmiş, bir teklifte bulunmuş, yani somut bir adım atmak için harekete geçmiş olabilir. Genel anlamda bu destede toprak, toprakla alakalı kartlar fazla yoğunlukta çıkmış. Hava, toprak ağırlıklı. Yani sırayla gideceğim ve bir e, bu ilişkiyi başlatmakla ilgili bir adım olmuş size karşı e, ve kendi iç arayışında ve bazı konularda içine yönelerek, kendi sezgilerine, içsel sesine yönelerek bir e, adımı size doğru yönlenmesi olmuş. Kendi içindeki ses size doğru onu getirmiş. Bazı konularda hem e, bilgin hem de böyle e, deli dolu da davranan bir yanı da var. Hem e, kendi içindeki sese güvense de bir e, bilgelik yolunda, yani bazı konularda bil, e, bilgisi yüksek olsa da e, yani sıfırdan bir başlangıç yapmak, yani yeni bir maceraya atılmak, belki de yani geleceğinin Gelecekle alakalı çok fazla planları ya da gelecek kaygısı olmadan yaşayan bir insan olsa da yani sizinle bir başlangıç istiyor. Bazı konularda sizinle alakalı dengeyi bulamadığı ya da bir konuda böyle e, ağır aksak giden, kör topal giden bir ilişki e, olabileceğini de gösteren bir durum çıkmış. Ama bu durumu toparlayıp sizle bir aile kurmak, tamamlanmak enerjisi de gözüküyor arkadaşlar. Yani on gün, on hafta gibi bir süreç olabilir. Yani bu süreç onlu bir vakit içinde çıkmış. Bu kişinin ikilemleri, yani kararsızlıkları, yani kendini kapattığı konular, iki konu arasında, iki kişi arasında ya da hareketsiz bir dönemi olduğu söylenebilir. Yani bu tamamen eski sayfasını tamamen kapatarak, yenilenerek yeni bir başlangıçta sizin karşınıza gelmek istiyor ve e, bir aile kurmakla ilgili olabilir. Yani burada da gül beşlisi, bahçe, çocuklar e, çıkmış ve bazen bazı konularda egoist bir karakteri de olabileceği söyleniyor. Yani hem dil dolu bir karakter, özgürlüğe düşkün demiştim. Bazı konularda bilgin, e, yani kendi bilgi e, içindeki şeyleri araştırmayı seven ve e, güçleneceğiniz yani bir e, dönem olacak. Yani bu ilişkinin e, artık e, köklendiği, daha e, güçlü, yani daha artık e, dayanıklı olduğu bir dönemde olabilir. Yani bu duruma baktığımda. Yani en geç on vakit e, demiştim. Buralara da baktığımda yine e, sayılara sayı olarak baktığımda e, dört, beş ve iki sayıları da çıkmış arkadaşlar genel anlamda. Yani on gün, on hafta gibi bir süreç içinde bir araya gelme enerjisi, eskiyi kapatarak yeni bir, eğer bekarsanız aile kurmakla ilgili çoluk çocuklarla alakalı bir e, hayal, bir düşünce olabilir. Bazı konularda kendini e, egolu, yani karşınızdaki kişinin egolu olduğunu söyleyebiliriz. İç arayışında bazen de böyle aslında e, yani dediğim gibi bilgin bir yönü de var, yani içine kapalı, daha çok araştırmayı, bilgiyi ya da e, daha çok yani içsel yolculuğunu yaşayan bir insan. Ama ilişkisel açıdan eğer e, bir sıkıntı varsa bunların çözülüp köklü bir e, döneme, artık sıkıntıları aşıp rahatladığınız, huzurla sırtınızı yaslayabileceğiniz ve ilişkinizin sağlamlaştığı bir döneme de adım atabilirsiniz arkadaşlar. Bu desteği bu şekildeydi. Umarım olumlu şeyler yaşarsınız arkadaşlar. Bu e, Bu desteden aldığım enerji buydu. Aklınızdaki kişinin e, vermek istediği mesajlarla ilgili. E, şimdi buna bakacağım. Bakalım bunda ne gibi durumlar söz konusu. Neler söyleyebilecek bu durum. Beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayalım arkadaşlar. Şöyle e, kartları açtıktan sonra anlatacağım. Bakalım ne gibi şeyler söz konusu. Aklınızdaki kişi baktığımda maneviyat olarak güçlü, geç, yani geleneklere bağlı, daha çok e, somutçul adımlarla size yaklaşıp ciddi bir adımla size gelmiş olabilir geçmişte ve yani böyle hızlı bir hareket, atak, mücadele, hem somut adımlar hem de e, aktif olduğu, yani sizin için savaştığı, bazı konuları yılmadan hızlandığı bir dönem olmuş. Yani sizin de bazı konularda ona karşı sert teklifleriniz, yani sert çıkışlarınız da olmuş olabilir. Kılıç şövalyesi ve kılıç kraliçesi çıkmış. İkiniz de daha çok e, bitirme enerjisi veyahut da hani e, savaş enerji, yani birbirinize karşı kılıç çektiğiniz, e, yani egosal olarak olabilir ya da böyle bir e, soğuk savaşlar yaptığınız bir dönem olmuş olabilir. Ama aslında bir tamamlanma, buradaki de yine bir e, yani aile kurma, tamamlanma, bir araya gelme gibi e, bir durumu da söz konusu. Yani hayatına sizi almak, sizinle yeniden doğmak ve yeniden bir şeyleri başlatma enerjisinde olmak için e, hareketlenmek, yani bir e, dünyasına sizi almak istiyor. Bazı konularda e, çekim gücünüz yüksek bu kişiyle, daha çok bu desteğe baktığımda hava ile alakalı ve toprakla bağlantılı yine e, kartlar çıkmış. Bir çekim durumunuz, e, yani bağlantı, takıntı durumunuz çok fazla. Bu ilişkide bu hem e, her yönden tensel bakımdan olabilir, bir kıskançlık olabilir. İlişkiyle ilgili fazla bu ilişkiyi takıntı haline getirmiş olabilirsiniz. Ama bunlar konular aşılacak ve birbirinize karşı bir şans verme, bir mahkeme gibi bir e, süreci de anlatan bir e, kart çıkmış arkadaşlar. Mahkeme kartı. Yani e, yani birbirinizle bazı şeyleri muhakeme ettiğiniz, eğer bir bu ilişkiyle alakalı bir şans durumu varsa tekrardan birbirinize şans verdiğiniz, e, adımlar attığınız bir e, durum.
gibi bir şey gözüküyor. Yani bazı konularda elini kolunu bağlayan, çaresiz hissettiği durumlar var aklınızdaki kişinin. Ama e, yani bu ilişkinin alakalı e, ikinizin de çabalaması gereken, yani ilişkiyi inşa etmesi gereken mimarı e, sizsiniz. Yani bu ilişkinin kapısının anahtarları yani sizde ve e, birazcık çaba gerektiren bir ilişki ve bir e, baş melek Rafael, yani İsrafil'den e, bir yani imajinasyon çalışması yapıp, yani gözlerinizi kapatıp İsrafil'den, e, büyük meleklerden, İsrafil'den yardım alabileceğinizi, onu e, yani sizin yanınızda yardım e, edebileceğini de gösteren bir kart çıkmış aynı zamanda ve bir yazgısal karşılaşma gözüküyor arkadaşlar. Yani bu kişiyle alakalı duygusal bir güzel bir haber aldığınız, şifalandığınız bir dönem, sizi mutlu eden haberlerin olduğu bir haber de dönemi de gözüküyor. Zaman olarak yine bakarsam arkadaşlar beş ve beş anahtar birlisi var burada. Sayı olarak bakarsam bir ila bir ila yedi vakit arasında olabilir diyelim arkadaşlar. bir, yedi, beş ve sekiz sayıları çıkmış. Yani genel anlamda sayısal olarak da bakarsam arkadaşlar. Yine Aziz kartı boğa dönemlerini e, temsil ediyor. Şeytan kartı yine oğlak bakarsam. Yani bu dönemler arasında en e, yedi vakit içinde de olabilir. Tekrardan bir hayatsal, e, yani kadersel bir karşılaşmanın olabileceğini, birbirinizin kaderlerinizde olduğunuzu, birbirinize tekrar bir şans vere, verebileceğinizi ve duygusal olarak sizi yükselten bir ilişki olduğunu, sizin için e, çabalamak, yani bu ilişkiyi kurtarmak, yüceltmek, e, tekrardan onarmanın sizin elinizde olduğunu da gösteriyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi bu imajinasyon çalışmalarını da gözlerinizi kapatarak e, daha çok yani sessiz bir yerde, kara, sessiz bir yerde de olabilir. Yani böyle sessiz olması daha iyi. Yani melek şifaları için de yardım alabilirsiniz. Bunlar yani akaşik e, sezgileri güçlendirici ve e, kuantumla alakalı kartlar olduğu için yani e, geleceği tabii ki sizler olumlu düşüncelerle var edebilirsiniz. Yani bu şekilde çıkmış. Yani dediğim gibi ciddi bir teklif, tamamlanma, bir arada aşkın, bağımlılığın, tutkunun olduğu bir ilişki, sizi mutlu eden bir ilişki ve kadersel bir dönem karşılaşma sizleri bekliyor demiştim arkadaşlar. Yani zorluklar, engeller aşılacak. Yani her şey sizlerin, kader sizlerin elinde, birazcık da çabaya da e, bakıyor. Her şey tabii ki e, kaderde, e, kaderin e, bazı şeyler tabii ki bizim elimizde. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Beğenmeyi, videonun video ile alakalı yorumlar yapmayı da unutmayın. Ve tekrar görüşmek üzere. İstediğiniz konuları yazarsanız mutlaka ki onlarla ilgili de çekilecektir.